yirmi altı Haziran Perşembe akşamı itibarıyla Bitcoin yüz yedi bin dolar seviyelerinde işlem görmeye devam ediyor. Dün akşamdan bu yana yoğun bir haber akışının olduğunu belirtelim ve başlıkta da söylediğim gibi bir kez daha Amerika'da çok çok önemli devrim gibi bir kripto adımının atıldığını belirtelim. Emlak sektörüyle, kredilerle, bankalarla kriptonun birleşimi açısından çok çok önemli bir adım. Birazdan detaylarını aktaracağım ama önce küçük küçük haberlerle detayları geçelim. Şimdi bir önceki gün beş yüz seksen sekiz milyon dolarlık net yatırım alan Amerika'daki Bitcoin spot E T F'leri dün de beş yüz kırk yedi milyon dolar net yatırım aldılar. Son on iki gündeki rakamda net dört milyar dolara yaklaşmaya başladı. Büyük kurumların, kurumsal şirketlerin Bitcoin'e olan ilgisi artarak devam ediyor. Hatta şunu net olarak söyleyebiliriz ki Bitcoin bugün yüz bin doların üzerindeyse, hatta altında bile olsa bu kurumsal şirketler, büyük kurumların, fonların sayesinde bunu net olarak söyleyebiliriz. Ethereum spot E T F'lerine de son zamanlarda ilgi artmaya başladı. Dünden önceki gün yetmiş milyon dolar alan Ethereum spot E T F'leri dün de altmış milyon dolar yatırım aldılar. Hatta bir önceki gün pazartesi günde yüz milyon dolar yatırım almışlardı. Dolayısıyla Bitcoin E T F'leri kadar olmasa da Ethereum E T F'lerine de son günlerde ilginin arttığını belirtelim. Japon teknoloji şirketi Metaplanet gaza basmaya devam ediyor. Bitcoin almaya, fiyata bakmadan Bitcoin almaya devam ediyor. Bugün bu sabah itibarıyla da toplam Bitcoin adetlerini on iki bin üç yüz kırk beşe çıkardılar ve Tesla'yı da geride bıraktılar. Bunu net olarak söyleyebiliriz. bin iki yüz otuz dört adet Bitcoin aldılar ve on iki bin üç yüz adedin üzerine çıktılar. Bitcoin sayısında dediğim gibi e, bu an-, e, anlamda Tesla'yı da geçtiler. Tesla'da da on bir bin beş yüz civarında Bitcoin var ki onlar zaten iki bin yirmi birde aldıkları Bitcoin'lerdi. Sonra bir bölümünü sattılar. O iki bin yirmi ikideki ayı sezonunda, e, kripto paralarda bir kriz vardı ama geleneksel tarafta da bir kriz vardı ve Tesla zannediyorum o dönemki fiyatıyla bir milyar dolara yakın bir Bitcoin satışı yapmıştı. Bekleselerdi, bugün satsalardı belki de, e, o bir milyar dolar yerine üç dört milyar dolar elde edebileceklerdi. Ki Elon Musk aslında kripto paralara yakın da bir isim. Bunları da bilen bir isim ama herhalde o dönem çok fazla paraya sıkıştılar ve o Bitcoin'leri satmak zorunda kalmışlardı. Ama Elon Musk'ın da kripto paralar konusunda, Bitcoin konusunda iki bin yirmi bir yıllarındaki o iki bin yirmi yirmi bir dönemindeki, e, sesli e, taraftarlığına artık bir son gelmiş gibi duruyor. Tamamen sessiz. Hiçbir şekilde kripto paralar konusunda hiçbir tweet bile atmıyor. Tamamen sessiz kalıyor diyebiliriz ki Donald Trump'la röportaj yaptı. Kendi gitti podcastlere katıldı seçim öncesinde ki Donald Trump'ın kripto paralara yönelik çok ciddi e, adımlarının olduğu bir dönemdi. Ne ona bir soru geldi, muhtemelen sordurtmadı, ne de kendi bir yorum yaptı. Elon Musk kripto paralardan uzaklaşmış gibi gözüküyor. Coinbase'den sonra Kraken borsası da Avrupa Birliği'nde MiCA lisansı aldı. Artık Avrupa Birliği'ndeki e, ülkelerde Kraken borsası da yer alabilecek. Bu da çok çok önemli. Avrupa Birliği kripto paralar konusunda belki çok geri kaldı ama regülasyonlar konusunda da en kapsamlı regüle, e, en kapsamlı kuralları koyan, koyan da Avrupa Birliği oldu. Böyle bir ilginç durum söz konusu ama Coinbase'in ardından, Crypto nokta com'un ardından, O K X borsasının ardından Kraken'in de Avrupa Birliği'nden lisans aldığını, İrlanda merkezli olarak lisans aldığını da belirte-, belirtelim ve günün en önemli haberi, artık Amerika'da konut kredisi almak istediğiniz zaman, ipotekli konut kredisi almak istediğiniz zaman kripto paraları da teminat olarak gösterebileceksiniz. Şu anda böyle bir kanun ya da kural yok ama bununla ilgili ilk adım atıldı. Amerika'da ülke çapında bu işlerden sorumlu olan Federal Konut Dairesi bu konuda çok çok önemli bir adım attı ve onun başkanı, kurumun başkanı dün akşam Twitter X hesabından, kurumun X hesabından, yani resmi kurumun X hesabından yaptığı açıklamada bundan sonra Amerika'da konut kredilerinde teminat olarak kripto paralarında gösterilebileceğini belirtti ve bu konuda adeta bel kemiği görevi gören iki tane yine devlet destekli kuruma da dedi ki hazırlıklarınızı yapın. Bundan sonra sizler de bu konudaki teminatları kabul etmeye başlayacaksınız. Nedir o iki kurum? Biri Fannie Mae, diğeri de Freddie Mac. Garip isimler gerçekten. J P Morgan, Morgan Stanley, Coinbase, yani bu isimlere hepimiz alıştık ama e, açıkçası Freddie Mac ve Fannie Mae aslında bunlar e, şöyle söyleyelim e, özel şirketlerdi. Biri bin dokuz yüz otuzlarda, diğeri, diğeri bin dokuz yüz ellilerde kurulan şirketlerdi. Bunlar iki bin sekiz krizinde e, iflasın eşiğine geldiler, batmak üzereydiler. Devlet nasıl bazı bankaları kurtardı, bazılarını da kurtarmadı. Bu iki şirketi de kurtardı ve tamamıyla olmasa da bir bölümünü kendi bünyesine aldı ve devlet destekli iki tane şirket oldu bunlar. Bunlar şimdi diyorum ya emlak sektöründeki bel kemiği şirketler.
Konut anlamında e, bireylere kredi vermiyorlar ama bankaların bireylere verdiği kredileri satın alıp büyük kurumlara, büyük fonlara satıyorlar. Bu çok önemli bu anlamda çünkü bu Amerika'daki emlak sektörünün en önemli e, yapı taşlarından biri. Bunu söylemek lazım. iki bin sekiz krizinde de, yani o kapitalizmin sonu geldi denilen ve aslında e, bir finansal krizden çok bir emlak krizi olan iki bin sekiz krizinde de bu iki şirket başrolü oynuyordu zaten. Onu da belirtelim. Şimdi bunlar ve bu iki şirketin yaptıkları başrol oynuyordu aslında. Onu da belirtelim. Ne yapıyor bu şirketler? Önemini anlamanız açısından bu şirketlerin, bu iki şirketin ne yaptığını anlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bu iki şirket bankaların bireylere verdiği, yani bizim gibi normal vatandaşlara verdiği kredileri satın alıyor. Borcu satın alıyor yani. Bunu belirtelim. Bu çok önemli. E, çünkü bankaların da işine geliyor açıkçası. Bankalar sana bana kredi veriyorlar ve daha sonra biri geliyor diyor ki tamam sen bu krediyi verdin, ben bu krediyi senden satın alıyorum diyor. Bankanın da tabii ki canına minnet. Adam da kabul ediyor. Çünkü senin benim o krediyi ödeyip ödemeyeceğimiz belli değil. Seneler sürecek. Bunların hepsi banka böylece bunları satarak bu yükü üzerinden atmış oluyor. Bana satmış oluyor. Bana verdiği kredinin de parasını direkt olarak almış oluyor banka. Adamın canına minnet. Sonra gidiyor başkasına veriyor aynı parayı. Kredi olarak tekrardan kullanmış oluyor. Aynı parayı ikinci kere kullanmış oluyor banka. Şimdi buradaki önemli konu şu. Freddie Mae, Freddie Mac ve Fannie Mae şirketleri bunlar işte bankalardan satın aldıkları bu kredileri allıyorlar, pulluyorlar, paket haline getiriyorlar. İçine bazılarının riskli kredileri koyuyorlar. Bazılarına risksiz kredi koyuyorlar. Bazılarına e, paket yapıyorlar, karıştırıyorlar ona göre artık. E, bunlara da mortgage destekli menkul kıymetler deniyor. Yani bu paketleri, bu kredi paketlerini, bu mortgage paketlerini menkul kıymet haline getiriyorlar ve büyük kurumlara satıyorlar. Büyük kurumlar da bunları alıyor. Peki neden alıyor büyük kurumlar bunları? Portföy çeşitlenmesi için, bir gelir sağlamak için, düzenli bir getiri elde etmek için. Çünkü Amerika'da çok tabii e, emlak sektörü dediğim gibi çok büyük ve emlak sektörü bu anlamda genelde düzenli ödemelerin yapıldığı bir sektör. Hele çok da regüle de ettiler o krizden sonra. E, dolayısıyla bu büyük kurumlarda diyor ki zaten adamların yatırımları var. Bir de işte bu paket haline getirilmiş olan e, ipotek destekli, emlak destekli Menkul kıymetlerden satın alıyorlar. E insanlar da zaten borçlarını ödüyor. Bazıları riskli, bazıları risksiz. Riskli paketlerin tabii ki getirisi de daha yüksek. Amerika'da zaten o iki bin sekizdeki emlak krizinin patlaması riskli ipotekli kredilerden olmuştu. O kadar çok vermişler ki o riskli kredileri bankalar insanlara. İşte bu iki kurum da, bu Freddie Mae ve Freddie Mac ve Fannie Mae kurumları da gelmiş bunları büyük kurumlara böyle menkul kıymet gibi satmış. Oradaki asıl problem neydi onu da söyleyeyim size. Bu kurumlar bunları böyle paket haline getiriyorlar. Berbat çöp haline gelmiş olan kredileri bile adam ödeyemeyecek belli. Köpeğini, köpeği üzerine, kedisi üzerine kredi almış. Ödeyemeyecek belli. Bunları böyle allıyorlar, pulluyorlar, paket haline getiriyorlar. Asıl oradaki problem o Fitch gibi, Standard and Poor's gibi şirketler bunlara A plus, A artı notu verdiler. Yani ödenemeyecek belli, darmadağın olmuş çöp kredi diyorlar bunlara. Ve bunlara rağmen işte A plus verdiler, A A artı verdiler falan. Millet de bu büyük kurumlarda bunları satın aldı. Kredi notu veren şirket buna A notu vermiş, A artı notu vermiş. Ben niye almayayım dedi adam. Aldı. Millet de kredisini ödeyemeyince faizler arttı, emlak düştü. Faizler artınca tabii değişken fon, değişken kredi beş ödüyorken bir anda on beş ödemeye başlıyorsun. Bizdeki gibi sabit ödeme de yok Amerika'da. Çok daha değişik şeyler var şimdi, çok uzatmak istemiyorum. Öyle patladı emlak krizi. Bütün şirketler üst üste patladılar. Bazıları kurtarıldı, bazıları e, darmadağın oldu, iflas etti. Çok uzattım ama bu çok önemli. Amerika'daki emlak sektörünün nasıl bir dev olduğunu görmeniz açısından çok önemli. İşte şimdi bu Freddie Mac ve Fannie Mae şirketleri bunları büyük şirketlere satıyorlar ama satarken de bankalarla temas halinde oluyorlar. Yani bankaların verdiği kredileri de kontrol ediyorlar. Bunu da belirtmek lazım. Yani banka kredi veriyor ama banka kredi verdikten sonra onu bu iki şirket satın alıp büyük kurumlara satacağı için burada diyor ki banka, sen diyor bu adamlara kredi verdin de bir gel bakalım. Yani sen kime nasıl kredi vermişsin diyor mesela. Bunları kontrol ediyorlar. İşte bu Federal Konut Dairesi de diyor ki bak Freddie Mae, Freddie Mac ve Fannie Mae, karıştırıyorum isimlerini. Dikkat et, bundan sonra kripto teminatlı da kredi vereceksin. Hazır ol buna diyor. Bu çok önemli. Bakın teminat yani ve emlak sektöründe kriptonun teminat olarak gösterilmesi çok çok önemli. Devrim gibi bir karar. Bunu şimdi bu haberi dinlerken çok uzun anlattın, karışık anlattın ve e, işte altcoin'ler artmıyor ki bize ne bundan, altcoin'lere bir yararı yok demeyin. Çok çok önemli. Çok çok önemli. Ha peki hangi kripto paralarla kredi alabilecek insanlar. Hangi kripto paralar e, karşılığında bu teminat, yani bu teminat olarak bu kripto paralar kabul edilecek, o henüz belli değil. Daha çok başındayız bu adımların ama muhtemelen Bitcoin olacaktır ve e, U S D C olacaktır. Sabit coin, U S D T Tether olacaktır muhtemelen. Belki Ethereum olur, emin değilim ama işte ne bileyim Fartcoin, Dogecoin, Hamster Coin bunlar olmayacaktır. Yok Peanut, yok bilmem ne saçma sapan işte on kat e, Mudeng falan filan, bu hiçbir işe yaramayan, sadece meme coin adı altında işte topluluğun sesini duyuruyor gibi yalanlarla bizlerin parasını alan bu projeler tabii ki e, şey olmayacaktır. Yani teminat olarak kabul edilmeyecektir. Bu kesin. Ama çok büyük bir adım. Bitcoin'in e, ve biraz da tabii ki sabit coinlerin nereye gittiğini görüyor musunuz? İnsanlar artık kripto paraları teminat olarak gösterebilecekleri bir dünyaya giriyorlar. Bu, tekrar söylüyorum, çok ama çok önemli bir adım. Amerika'da zaten bu Federal Konut Dairesi'nin başkanı da Trump'a hemen teşekkür etti. Trump'ın kripto vizyonu sayesinde biz böyle adımlar atıyoruz dedi ama dediğim gibi daha bu adımların çok başındayız. Daha bebek adımları, yani bu daha kanuna tabi olacaktır, regüle edilecektir. Belki senatoya, Temsilciler Meclisi'ne gidecek. Yani birçok değişiklik olacaktır. İtirazlar gelecektir. Çünkü burada şimdi bazı kurallar da var. Amerika'da burada teminat olarak gösterilen kripto paraların Amerika'daki e, regüle olmuş kripto borsalarında tutulması gerekiyor. Mesela bunları soğuk cüzdanınızda tutamayacaksınız. Çünkü soğuk cüzdanınızda muhtemelen tutarsanız e, dışarı çıkarabilirsiniz. Ama Amerika'da regüle edilmiş bir borsada tutarsanız ve muhtemelen kilitlenecektir onlar. Tedbir konacaktır. E, muhtemelen, bilmiyoruz tabii ama borsada diyor ki adam mesela Coinbase'de tutacaksın. Regüle, Nasdaq'ta bir borsa, Nasdaq'a kote bir borsa. E, diyor ki adam hani burada tutacaksın. O zaman belki Dogecoin'lere, Peanut'lara, Mudenk'lere bile gelebilir. Ama onlar tabii volatil oldukları için orada belki bir prim ödemesi gerekebilir. Yani Peanut'ın değeri beş dolardan üç dolara düşerse, bir dolara düşerse bir gecede, ki bunların olduğunu görüyoruz. O zaman diyecek ki adam mesela sana prim öde, prim ödemezsen biz senin evine el koyacağız mesela. Bunlar olabilir. E nereye ödeyeceğim primi? Coinbase'deki hesabına yatıracaksın. O kilitli bölüme koyacağım mesela. Tabii bunlar çok tartışılacak şeyler ama çok çok önemli. E, kripto teminatlı kredi üzerinden ev alabilmek müthiş bir olay. Bunun ilk adımı atıldı. Ee, tabii ki bunca NATO zirvesiydi, İsrail-İran olaylarıydı, e, tarifelerdi. Burada arada kaynamış gözüküyor ama bunun karşılığını önümüzdeki dönemde net olarak alacağız. Bunu da belirtelim. Çok çok önemli bir mesele olduğunu da belirtmekte fayda var. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.